The tests went really well.
Testler gayet iyi geçti.
Um, our hypotheses seem to be supported.
Ee, Varsayımımız desteklenmiş gibi görünüyor.
Um, and that's to say that the couples who are very happy and showed this idealization of each other tended to choose partners from among the array of photos who were slightly more attractive than their actual partner.
Ee, Çok mutlu olan çiftler birbirlerinin sıralanmış fotoğrafları arasından gerçekten biraz daha çekici olanını, yani kafalarında eşlerini nasıl idealize etmişlerse onu seçtiklerini gördük.
Steve tam tahmin edileni seçti. Donna'nın gerçek görüntüsünü değil, ideal görüntüsünü. Çok şaşırtıcı. Ama Donna, Steve'in doğru görüntüsünü seçti. Hem Millie hem de Sid testin saçma olduğunu düşünüyorlardı. Ama yetmiş yıl gerçeğine baktıktan sonra her ikisi de eşinin ideal görüntüsünü seçti. Belki de ilişkilerinin bu kadar sağlam olmasının nedeni bu.
Couples who experienced problems in the relationship or who've been troubled in the relationship for a while now showed the opposite result.
İlişkilerinde sorun yaşayan çiftler ya da ilişkileri bir süre kötü giden çiftlerin sonuçları birbirine tamamen zıt.
Hayley'nin güvenine karşın o ve Jay beklenen sonucu verdiler ve gerçeğinden daha az çekici olan resimleri seçtiler. Muhtemelen bu ilişkilerindeki gerginliği yansıtıyor. Aslında sadece Alan ve Lynn beklenen sonucu vermediler. Her ikisi de birbirinin ideal görüntüsünü seçti. Bu birbirlerini pozitif bir ışıkta gördüklerinin bir işareti olabilir. Alan'a göre neden bilimsel olmaktan çok politik olmasına rağmen.
Bütün bu fotoğraflarda ona hiç adil davranılmamış. Bu yüzden ben de en pozitif olduğunu hissettiğim fotoğrafı çektim.
Alan'ın seçimine rağmen deney sonunda eşinizi ne kadar çok seviyorsanız onu o kadar idealize ediyorsunuz tezini kanıtladı. Bu Steve ve Donna'nın Venedik'teki balayına hiç gölge düşmediğini gösteren bir testti.
Tanrım. Hmm. Bilmiyorum. Evet, bu harika. Gerçekten harika.
Orada sırf Donna için bulunmak harika bir şey. Çünkü kendimi çok rahat hissediyorum. Hiçbir şey umurumda değil.
Sadece büyük bir bulutun üstündeyiz. Sadece Steve ve ben. O aşk bulutunda çok mutluyuz.
Ama Steve ve Donna'nın bu inanılmaz mükemmel birliktelik hissini yaratan nedir? Bunu öğrenmek için Venedik'ten döndüklerinde Steve'i bir psikiyatri kliniğine gönderdik. Steve beyin tarayıcıda yatarken ekrana Donna'nın resmi yansıtıldı. Steve'in beyninde neler oldu? Nörolog, bilim adamı Andreas Bartels bu testi aşık erkekler ve kadınlar üzerinde uyguluyor ve sürekli aynı sonucu alıyor.
Önce ödülle uyarma sisteminin bir bölümünde hareketlenme gözledik. Bu da aşkın sizi neden mutlu ettiğini ve eşinizle birlikte olduğunuzda neden neşelendiğinizi ve neden motive olduğunuzu gayet iyi açıklıyor.
Seni seviyorum. Hayatımı seninle geçirmek istiyorum.
Hı.
Ama aynı zamanda hareketlenmenin bastırıldığı bazı bölgeler bulduk. Bu bölgelerin sizden başka bir insan hakkında kritik bir toplumsal yargıda, ahlaki bir yargıda, güvenle ilgili bir yargıda bulunmanız istendiğinde harekete geçtiğini anladık.
Başka hiçbir şeyin önemi yok. Hiçbir şeyin.
Başka şeyler de önemlidir.
Hiç önemli değil. Sadece birbirimize önem vermeliyiz. Bu dört duvar arasındaki bizim hayatımız.
Aşık olunduğunda bu bölgelerdeki hareketlenme bastırılıyor. Bu da insanların neden aşkın gözü kördür dediğini açıklıyor olabilir.
Bu yüzden Steve'in Donna'ya her bakışında iki şey oluyor. Ödül uyarma sistemi kendini iyi hissettiren kimyasallarla doluyor ve beyninin diğer bir bölümü, kritik kararlar için kullanılan bölümü kapanıyor. Ona Donna'yı dünyanın en kusursuz kadını gibi görmesini sağlıyor. Bartels'e göre aşkın bizi bu şekilde etkilemesinin çok güçlü evrimsel nedenleri var.
Belki de insanlar aşkın beynimizde yarattığımız bir mekanizma olduğunu ve bu yüzden özel bir insanla yaşadığımızı anlamıyorlar. Anne ve baba olduklarında da çocuklarıyla yaşayıp büyümelerine yardımcı oluyorlar.
Ağlamak yok. Hayır. Biliyorum. Şşş. Ağlama.
Ne yazık ki araştırma aşkın etkilerinin sadece iki ya da üç yıl sürdüğünü de ortaya çıkarmış. Yani aşkın kimyası ortadan kalktığında gelecek Donna ve Steve'e ne getirecek? Eğer evlenmeden önce ilişkinizin sürüp sürmeyeceğini tahmin edebilseydiniz ne yapardınız? Berkeley Üniversitesi'ndeki bir profesör bunu yapabileceğini düşünüyor. İhtiyacı olan tek şey bir insanın gülümseyen fotoğrafı.
It's a rather preposterous claim from one perspective, that a photo can tell us what life is like.
Bir fotoğrafın bize hayatın nasıl olduğunu söylediğini iddia etmek oldukça inanılmaz bir şey.
Um, but what we did to sort of first assess that is we took women's yearbook photos.
Ama yaptığımız şey ilk bilgileri alabilmek için kadınların yıllıktaki fotoğraflarını almaktı.
These were photos taken when they were twenty years old, and we coded how warm and connected they looked.
Bunlar yirmi yaşlarında çekilen fotoğraflar. Onların ne kadar sıcak göründüklerini kodluyoruz.
Keltner özellikle kadınların gülümsemesinin yoğunluğuyla ilgileniyor. Ama bu gülümsemenin hayatlarının geri kalanına olan etkisi nedir?
When these women returned to the laboratory thirty years later at about age fifty-two, what we found is that women who had uh, a stronger, warmer, more enthusiastic smile um, felt greater warmth towards other people in their lives.
Bu kadınlar otuz yıl sonra, yani elli iki yaşında laboratuvara döndüklerinde daha güçlü, daha sıcak, daha coşkulu gülümsemesi olanların, e, yaşamlarında insanlara daha büyük bir sıcaklık hissettiklerini gördük.
They felt less anxious on a daily basis.
Günlük yaşamlarında daha az tedirginler, hedeflerine ulaştıklarını hissediyorlardı.
They felt that they were accomplishing their goals more. And perhaps most astonishing was that they were actually more content and satisfied with their marriage and experienced greater well-being in general.
Ve daha da şaşırtıcı olanı evliliklerinde gerçekten çok daha mutlu ve genel olarak diğerlerinden daha huzurluydular.
Ama bir gülümsemede ne Kentler'a bu ipuçlarını veriyor?
Yüzdeki ifadelerin en ilginç olanlarından biri sahtesini yapamayacağımız belli bazı kas hareketlerinin olması. İşte biz buna zevk veren gülümseme diyoruz. Bu dudakların köşelerini yukarı çeken elmacık kemiği kaslarını da içeriyor. Yanağın bu bölümünü kaldıran yuvarlak göz kasının büzülmesini sağlıyor. Burada göz kapağının altında küçük bir kesecik var. Bunu isteyerek yaratmak çok zordur. Ve bu hareketi gördüğünüzde o insanın sıcak, nazik ve sevgi dolu olduğunu anlarsınız. Gülümseme sahte ise göz etrafında daha az hareket görürsünüz.
Kentler, bazı insanların sahte, bazılarının ise gerçek gülümsemesi olmasının nedenini çocukluğunun ilk yıllarında yaşadığı stresin miktarında olduğuna inanıyor. Kentler'ın teorisini test etmek için ona Lynn, Alan, Hayley ve Jay'in resimlerini verip analiz etmesini istedik. Bu arada İngiltere'deki klinik psikoloğu Frank Tallis çiftleri dinlemeyi kabul etti.
Pekala, seninle başlayalım Hayley. Senin çocukluğunun ilk yıllarıyla ilgileniyorum. Bu yüzden de yedi yaşla başlayalım.
Bakın burada Hayley'nin bu fotoğrafında asıl ilginç olan zevk alarak gülümsemiş olması. Ama bu diğer insanların düşüncelerinin farkında olduğunu gösteriyor. Bu yüzden dudaklarını geri çekmiş ve diğer insanların bakışlarından haberdar.
İyi olduğumu kanıtlamam lazımdı. Örneğin okulda her zaman çok şeydim, çok değil şeydim. Ee, hep hocalara gidip doğru mu yapıyorum diye sorardım. Kendimden emin değildim. Gençken hiç kendime güvenmezdim.
Bu fotoğraflarda C ile ilgili en dikkat çekici şey çok negatif olmaları. Bu fotoğrafta ne kadar asık suratlı göründüğüne takılmadan edemiyorsunuz. Sert, hatta saldırgan bakıyor. Bu fotoğraflara baktığınızda evlilikle ilgili bir sürtüşme olduğunu, çok şiddetli kavga ve tartışmalar olduğunu ve ailede kopmalar ortaya çıktığını görebiliyorsunuz.
Peki annenle baban iyi geçinirler miydi?
Çok kavga ederlerdi. Çoğunlukla içkiyle bağlantılıydı. Çünkü babam dart oynardı. Ve hemen hemen haftanın her gecesi dışarıdaydı.
Hı.
Bu yüzden eve döndüğünde mutlaka ufak bir tartışma yaşanırdı. Bir süre evde bağırış çağırış olurdu.
Aha. Bak, bunu düşünmek seni üzüyor galiba.
Söylememeyi yeğlerim.
Tamam, tamam.
Evet.
Lynn'in ergenlik fotoğrafında dudaklar zorlanmış, gülümseme belli miktarda kontrol altına alınmış. Bu da diğer insanların düşüncelerinin farkında olduğunu ve biraz kaygılandığını gösteriyor.
Asla göze çarpmak istemiyorum.
Hı hı.
Sadece rahat ve güvende olmak istiyorum ve ben göze çarpmamalıyım.
Hı hı. Hı. Peki şimdi öğrenmek istiyorum. Sence bu mali zorluğun yarattığı bir şey mi?
E, muhtemelen.
Bu bir aşağılık duygusu olabilir mi?
Muhtemelen. Aa, evet.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle aşağılık, aşağılık iyi bir kelime. Çünkü çocukken kesinlikle böyle hissederdim.
Hı hı.
Sizin Alan'da gördüğünüz şey denge, sakinlik ve büyük bir gayret. Ama asıl ilginç olan şu. Annesiyle olan fotoğrafına bakarsanız büyük bir gurur görürsünüz. Eğer babasıyla olan fotoğrafa bakarsanız gördüğünüz şey, ki bu çok ilginç, gülümsemesine eşlik eden ürkme duygusu olur. Evet, gözlerini kapatması ve kaşlarını çatması yuvarlak göz kaslarını büzüyor. İnsanlar ne zaman ürkmüşken böyle gülümserler dersiniz? Genellikle hata yaptıkları zaman ya da yanlış bir şey yaptıkları zaman. Belki de burada bu ilişkide yanlış bir şeyler olduğunu hissediyor.
Galiba ben ailem için bir hayal kırıklığıydım. Çok büyük beklentileri vardı ama ben bu beklentileri hiç de karşılayamayan sıradan bir akademik başarı gösterdim.
Hı hı. Pekala, baban bu hayal kırıklığını gösterdi mi?
Ee, daha sonraki yıllarda.
Hı hı. Seni hiç övdüğüyle ilgili hatıraların var mı?
Ee, olduğundan eminim. Ee,
Bunu hatırlamakta zorluk mu çekiyorsun? Yani...
Hmm. Evet, bunlar hemen akla gelen değil, geri dönüşlerle hatırlanan anılar.
Yani yoksa bu, bu bir hayal mi?
Bir çocuğun çok erken strese girmesi, daha sonraki yıllarda strese nasıl tepki vereceğiyle ilgili bize çok şey söyler. Örneğin evlilikle ilgili olarak eğer gerçekten çok büyük bir stres altına girerlerse, erişkinken strese tepki vermekte çok büyük zorluk çekerler. Önceden uyarılmak, hazır olmak demektir. Nerede tepkili olacağınızı önceden tahmin etmenizin ya da çok öfkeli olduğunuzda sezgilerinizi kullanmanızın çok faydası vardır. Yani eşinizle olan ilişkilerinizde.
Acaba çiftlerimize stres arttığında nasıl tepki verecekleri gösterilse, bununla başa çıkmalarında bir yararı olur mu? Frank Tallis ve Angela Rowe'un bir cevabı bulma vakti gelmişti. Sosyal stres deneme testi psikolojinin en korkutucu sınavlarından biridir. Bir insanın baskı altındayken bununla ne kadar başa çıkabildiğini ölçmek için tasarlanmıştır. Çiftlerimiz üç kamera ve duygusuz görünen bilim adamlarının önünde yeni bir iş belirleyecek ve ezbere aritmetik soruları çözecekler.
Başlamak için her katılımcı yarım stres hormonu kortizolün normal seviyesi ölçülecek. Bu kaydedilince test başlayacak. Alan da Lynn de kusursuz bir çocukluk geçirdiklerini belirttiler. elli yıldan sonra stres onları nasıl etkileyecek acaba?
Ee, bana bu prestijli pozisyona başvurma fırsatı tanıdığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Bugünlerde bu bölgeden beklediğimiz sermaye devri, bu bölgeden beklediğimiz sermaye devri iki nokta dört milyondur. Ayrıca tüm sistemleri kurmak ve iş için adam toplamak da benim sorumluluğumdaydı. Ve satın alınanlar da tabii ki.
Alan soğukkanlı görünürken Lynn'in tepkisi çok farklı oldu.
Bunun amacını sorabilir miyim lütfen?